Hem yurt dışı hem de yurt içindeki taşımacılık faaliyetlerinde uygulanabiliyor. Nakliyat sigortası mal sahibine meydana gelebilecek zararlara karşı güvence sağlıyor.
E, nakliyat sigortaları konusu gereği e, bir malın e, bir araç ile taşınması süresince başına gelebilecek riskleri bertaraf eden bir e, sigorta şekli. Bu sigorta şekli neyi sağlıyor? Bir malın ilgili taşıma aracıyla, bu deniz yolu ve hava yolu da olabilir ya da başka şekilde de olabilir, ulaşılmasını, ulaştırılmasını sağlıyor ve bu arada mal sahibinin finansal bir kayba uğramasının önüne geçiyor. Finansal bir sürdürülebilirlik için olmazsa olmaz bir sigorta türü nakliyat sigortaları.
Nakliyat sigortasının kapsamı birçok alt branştan oluşuyor. Kazadan kaynaklanan hasarların yanı sıra doğal afet veya jeopolitik riskler gibi beklenmedik olaylara da teminat sağlıyor.
Jeopolitik risk bir ülkenin veya bir bölgenin siyasi istikrarsızlık, çatışma veya benzeri olaylar nedeniyle ticari açıdan elverişli olmama haline ilişkin bir risktir.
Uzmanlar nakliyat sigortasının ticarette olmazsa olmaz bir tür olduğunun altını çiziyor.
Bir malın taşındığını ve taşıma aracını düşünürseniz, sigorta olmadan, sigorta teminatı olmadan ne o gemi yüzebilir ne uçak uçabilir. Eğer ticari yaşam içerisinde yer almak istiyorsak ve bunun sürdürülebilir olmasını istiyorsak nakliyat sigortaları bir ihtiyaçtır.